Merhabalar. Hemen yasal uyarımızı yapıp videomuza geçelim. Videomuzda bugün Foneria Portföy'ün katılım fonunu inceleyeceğiz. Karma bir fon. Burada temettü de dağıtıyor. Ben mesela bu fonun temettü verdiğini bilmiyorum. Zaten yeni bir fon bu arada. Hızlıca inceleyeceğiz zaten. Önce yasa uyarımızı yapalım. Burada yatırım danışmanlığı yapmıyoruz arkadaşlar. Sadece gördüğümü size bilgi olması için veriyorum. Benim de yeni bulduğum, keşfettiğim, hatta sizin sayenizde keşfettiğim bir fon. Sağ olun, yorumlara yazmışsınız. Şimdi geçelim fonumuza. Fonumuz katılım fonu. Yani içerisinde faiz namına bir şey yok. Gönül rahatlığıyla faiz hassasiyeti olanlar alabilir. Yeni bir fon ne zamandan beri var derseniz 19.06.2023'ten bu yana var. O zaman 1 liraymış. Şu anda 1 lira 29 kuruşa gelmiş vaziyette. Son 6 ayda %10 getirmiş ama şöyle bir şey var aslında. Baktığımız zaman 13 kuruş temettü dağıtmış bu fon. Ve totalde bakayım 100 bin, 20 milyon liralık kar payı dağıtmış. Tabii bu 13 kuruşu da 1 lira 20 kuruşa bölersek %10'un üzerinde bir temettü performansı görüyoruz. Gayet güzel. Şimdi hemen geldim, bu fonun içeriğinde ne var? %52 Türk hisse senetleri var. İçerisinde yabancı hisse senedi de var bu arada. %5.12 civarında. Özel sektör kira sertifikaları var. Katılma hesabı TL olarak var. Kıymetli madenler var. Kıymetli madenler cinsinden borsa yatırım fonları. Bu şekilde dağıtmış arkadaşlar. Detaylı inceleyebilirsiniz. Diğer fonlara dağılmış %9,5 arasında. Şimdi burada %10 gösteriyor 6 aylıkta gelirini. Yani baktığımız zaman BIST 30'dan dolardan altından düşük görünüyor ama şöyle bir şey var. %10 da zaten dağıttı. Aslında %20'nin üzerinde bir karı var fonun 6 aylık dönemde, öyle düşünmek lazım. BIST 30 mesela %13 altında görünüyor ama aslında %7 fazla. Yani %20 kar ettiği için. Demeye çalıştım bu. Ardından FBC katılım fonunun içerisinde ne var diye baktığım zaman Z Gold yani altın var %9,5 civarında. GMSTR hemen neymiş diye baktığımız zaman GMSTR gümüş. Yani Altın ve gümüş tutuyor. BİM almış. Fuzul Gayrimenkul almış. Ebebek, Boğaziçi Beton, Orge, Yünsa, Vestel Beyaz Eşya, Selçuk, Alkim, Mavi. Bu az önce bilmiyordum bunu. Baktığım zaman Lokman Hekim, Sağlık, Turizm, Eğitim, İnşaat Taahhüt şeklinde gördüm. Zaten genel olarak FAVÖK marjını arttırmış. Net dönem karını arttırmış bir şirket. Öz kaynaklarını arttırmış. Selçuk Ecza Deposu, Mavi, Akçansa Çimento. Buna da baktım. Doğu Aras Enerji Yatırımları bir miktar enerji almış. Art Grup Bilişim, Art Grup Yazılım, Aksen, Yataş, Gentaş, Oyak Çimento, Doğuş Otomotiv ve Getza diye gidiyor. Getza'ya da bakmıştım. Getza'da Gediz Ambalaj Sanayi Ticaret. Bu şekilde güzel bir marj dağılımı var. Ardından arttırdıkları ve azalttıklarına baktım. Tezol'u çıkartmış tamamen. Ve hala Art Grup yazılım alıyor. Ayrıca Yünsa alıyor. Yünsa zaten düşmüş. Şuradan gösterebilirsem. Yünsa hisse diyelim. Şöyle bir aylık açtığım zaman mesela 82 lira 70 kuruştan kademeli olarak bir miktar düşüş yaptı. Bu düşüşlerde tabii fon yönetimi de hani bunu kaçırmıyor. Bir miktar daha üzerine ilave yapıyor. Bu şekilde bir dağılımı var fonun. Şeyi söyledim zaten. İçerisinde neler tuttuğunu. Bu arada sektör dağılımına baktığım zaman perakende, gayrimenkul, taş toprak, çimento, ilaç, tekstil, diğer kısmında da işte enerji ve yazılım gelmiş. Tabii normalde yazılımlar, bu yazılım şirketleri veya enerji şirketleri aslında kazandığını şeye yatırır. Yatırıma yönlendirir. Gidip de temettü dağıtmaz. Ama fon bunu alıp satarak büyük ihtimalle kar edecek ve o karı temettü olarak dağıtacak. Ben böyle düşünüyorum. Şu anda 1 lira 29 kuruşa yakın. Bir aylık getirisinde %4, 3 aylık getirisinde %3,5. Aslında 3 ayda yerinde saymış gibi düşünebilirsiniz. Tabii şey de var, dağıttığı da var. Bunlara göre baktığımızda bu fonda bizim eğer ki temettüde kafamız karışıksa, hangi hisseleri alacağımızı bilmiyorsak, isterseniz bu hisselerin arasından seçim yapabilirsiniz. İsterseniz direkt fonu alın ve fon bu yönetimi sizin adınıza yapsın. Bu şekilde temettü yatırımlarına devam edebiliriz. Daha öncesinde de GSP ve AYA fonunu göstermiştim zaten size. Şu anda benim bulduğum temettü yatırım fonları bunlar arkadaşlar.
Beni izlediğiniz için sağ olun. Eğer abone olursanız memnun olurum. Görüşmek üzere.